Alayım.
Kargom geldi.
Kargom geldi, tamam.
Arkadaşlar bugün gidip Ramazan malzemeleri ve ekipmanları alacağız. Hazır mısınız?
Arkadaşlar burada kargonun ne olduğunu ta, e, tahmin edin, yorumlara yazın. Bilene bunu hediye ediyoruz. Abi senin bir şey düştü arkadaşlar.
Ne düştü kızım?
Ha bu. <laughs> Arkadaşlar bakın bana ne veriyor. Bu ne?
Ha, bu ne kız? Hadi hazır mısınız?
Oo. Hazırız.
Hadi gidelim.
Anneciğim bu ben. Bu yanımı mısı.
Evet.
Bu tıkı
Wow,
Bu kişi. Bu büyük.
Bu arada arkadaşlar bu Nur'un en sevdiği reklam. Her arabaya bindiğinde onu izliyor ve onları birlikte yemek hazırlıyor.
Bu başta. Bu yanada.
Sen çeker misin?
Evet, abacım.
Lahmacun.
Bu tütü balık.
Balık.
Bu gilit. Bu tıkı tıkı. Bu asta.
Kızım gel gel. Sepet alayım.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik.
Şimdi ne yapalım?
Tabii ki bu kilo alayım. Şuna bak arkadaşlar. Bunu gül şerbetine bayılıyorum. Ramazan için çok iyi.
Bu arkadaşlar. Allah! Hadi bak.
Ne alacaksın?
Bu.
Çilekli mi?
Evet.
Hı hı. Hmm. Acı soslu. Hmm. Güzel.
Acı
Kızım bak bunlar.
Labna bir kilo da alayım. Buradan.
Anne bak.
Evet. Helva mı yiyorsun?
Evet anneciğim.
Ne yaptın saçını? Böyle. Bozuldun saçını. Kirlenmiş araba içinde ya. Tamam. Bunu bir kilo alayım mı?
Ben de ben de üç
Bir sen
Anne inek.
ne aldın?
Bu.
Dubai çikolatası.
Evet.
Hadi gidelim. İnek mi? Üstünde mi iniyorsun?
Evet.
Mı mı mı. Bir sen nereye gidiyorsun sen? Bu groz daha büyük, bak daha dev.
Anne bizle oynayabilir misin?
Dev groz.
Bir saklanabilir Evet.
Miyiz? Hadi saklanalım.
Gel Yusuf bakalım.
Anne, pişmaniye alalım mı?
Tabii canım al. Tahiniye. Olma. Bak eşyalar ne kadar güzel. Biz süs, bu süs. Ramazan süsleri. Ne kadar güzel bir süsler. Bakın. Ramazan, Hilal Ramazan. Gördün mü arkadaşlar? Ben beğendim bu.
Anne çikolata alalım mı? Ben çok seviyorum.
Tabii canım al.
İşte Anne çilek reçeli alalım, çilek reçeli alalım.
Çilek reçeli al istersen.
Anne sahur için.
Ama çok büyük.
Tamam küçük alalım bu.
Bu kiraz.
Hayır bu kiraz. Ha burada burada. Ha burada.
Çilek mi?
Evet sahur için.
Tamam sen.
Anne, anne, anneciğim, anne, anneciğim, oturayım mı?
Bisküvit çaydan sonra geçecek. Evet. Efendim? Oturacak mısın?
Evet anneciğim.
Tamam Yusuf kaldır otursun kızım.
Arkadaşlar dur. Arkadaşlar bu Ramazan'da kaç kişi oruç tutacak? Ee, oruç tutanlar like atsın, sayımızı bilelim.
Tamam.
Anneciğim.
Yusuf otursun bir sen.
Allah. Hoppa. Hadi bakalım.
Hoppa dikkat et bir sen.
Bir sen ama eşyaları ezme, tamam mı?
Ezme. Tamam eşyaları ezme.
Böyle akıllı akıllı ol.
Bakacağım.
Hadi gelin.
Dolabın oraya bir gelebilir misin? Şey, şey oraya. Bu yeni dolap var ya.
Bak şuna bakın arkadaşlar.
Bir de bu arkadaşlar bu Ramazan alacağımız ürünlerin İsrail markası olmadığına e, emin olmalıyız.
Tabii İsrail malı almayacak.
İsrail markası almamalıyız.
Aa, dur dur bir
Siz de dikkat edin.
Yusuf bunu bunu aç bakayım. Tadı güzel mi?
Hangisini?
Piner. Bu ne?
Bu mısırlı.
Mısır yok. Pinerli aç.
Bakalım.
Ha bu da.
Bakayım bu yeni ürün geldi.
Arkadaşlar biz ürünlerin tadına bakıyoruz. Beğenirsek iki tane alıyoruz. Beğenmezsek sadece bunu alıyoruz.
Bakalım diyorum.
Ben de bakayım.
Çok güzel arkadaşlar.
Fazla beğenmedim.
Beğendim.
Beğenmedim. Ama çok.
Bu da çok lezzetli arkadaşlar.
Belki bir kutu alayım. Hepsini ne yapacağız Yusuf?
Evet, hayır mecbursun.
Anne çok balık.
Bir tanesinde barkod yok.
Anne çok balık.
Anne hepsini alalım, bir şey olmaz. Çok seviyorum.
Anne çok balık.
Çok mu para?
Evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Tarihine bakayım. yirmi altı.
Anne sucuk alalım mı?
Yok ya bir sucuk. Ah.
Anne lütfen sahur için.
Tost peynir yarın ya, tam ya.
Şaka yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar sahurda sakın et ürünleri tüketmeyin.
Sahur.
E, çünkü susuyorsunuz.
Bu da labne.
Labne aldım biraz önce.
Hmm. Ramazan için ne alalım bence anne?
Anne.
Ha.
Labne alabilir miyiz?
Al canım.
Anne bak bu tam da kahvaltılık için.
Kahvaltı kalmadı. Yarın Ramazan sadece sahur var Osman.
Evet. Hmm. Tamam anneciğim.
Tamam canım, pinar aldım biraz önce.
Başka ne alalım?
Bu köy pinar zaten var evde.
Süt bizde de var evde.
Hı hı.
Şuna bak arkadaşlar, yemek sosları özel.
Arkadaşlar bunu cebime koyuyorum. Hesap vakti gelince sonra hesap yaparız.
Ha. Yusuf.
Dur.
Bunu yemek için çok iyi.
Evet. Arkadaşlar
Arkadaşlar bu da çok büyük bir sosis. Bakın.
bakın.
Sosis yarın sahurda yemeyeceksin Osman.
Kapıya benziyor.
Seni süsüyor. Sosis demek seni süs.
Arkadaşlar bu daha uzun. Tam da benim boyuma göre değil. Buraya göre. O kadar mı ben boyum?
Anne bak bu böğürtlerini alalım mı reçel?
Tamam al, al tabii. Pekmez de al.
Ha tamam alalım.
Anne.
Pekmez nerede?
Anne.
İnecek misin kızım?
Anne.
Burada mı oturacaksın?
Arkadaşlar düşünün. Bunu bakın arkadaşlar. Bunu tam bir alacaktım. Ondan sonra bunların hepsi yıkılsa çok kötü olur. İlerliyoruz. İlerliyoruz.
Tahiniye al. Aa, ne oldu sen?
Bana.
Bara mı? Bara mı yiyorsun?
Evet.
Ama bara yemez.
Bir sen açmalısın.
Olmaz. Aç. Abi açsın.
Koydum.
Tamam. Alma Osman, alma canım. Bara, bir sen barasını alma.
رجعتها.
Ben
Mercimek bir poşet alayım. Makarna da alayım. Ankara makarnası. Ya da bu, bu da iyi. Pirinç. Ankara. Evde.
Var anne.
Tamam. Ketçap, mayonez var. Büyük mü şehriye? Sen sev şehriye pilavla seviyorsun. Streç de streçe de alayım. Bakayım nerede? Streç. Bak arkadaşlar bu arada bu Gross'ta dev Gross her şey içinde var. Ne istiyorsunuz? Burada bulabilirsiniz. Bakın. Bu en büyük bulabilsem. Streç, dev streçe. Geri al Yusuf. Koyayım.
Mecbur bir sen.
Ay, bir sen olmaz.
Anne bu büyük için.
Tam tam böyle arkana koyacağım. Oldu.
Olmaz böyle eşyaları atma atma.
Tamam tamam.
Bir sen rahatsız ediyor eşyaların dolayı.
Bak böyle koyuyorum. Bak ya. Bak sana çikolata veririm.
Abice bir tane al Yusuf cam için. Tabii ki domates almayacak çünkü İsrail malı.
Bakayım A B C belki alabilirim. Küçük A B C bir tane varsa iyi olur. Aa, burada bir tane var. A B C. Ne istiyorsun?
Bu.
Bu kolonya mı? Hadi.
Balıcık. Babacığım bak. Balıcık.
Nedir o?
Balıcık.
Baloncuk değil zannediyor, balon çekiyor sabun. Bu kolonya bir sen. Piş, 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 piş. İstiyor musun? Alayım mı?
Anne aç aç.
Açılmaz bu.
Aç aç anne aç.
Kirletmişler.
Hesap zamanı arkadaşlar.
Oo. Mis gibi kokuyor.
Ne istiyorsun? O zaman başka model al. Bak bu balık da güzel. Yaz geldi, çiçekler açtı, arıları dolaştı.
Ay anne çok et ben.
Beğendin mi? Çok mutlu musun?
Evet.
Şimdi Osman abi dolduruyor. Aferin sana, doldur çocuklar.
Ben mi oynayacağım? Ha? Anne bugün ne?
Bugün pazar mı?
Pazar, evet.
Yok, bugün pazar.
Hayır, bugün çarşamba.
Bugün çarşamba kızım.
Ee?
İlla istiyor pazar. Her gün istiyor pazar.
Pazar.
Tamam, pazar olsun kızım için. Bir sen lokanta içinde ne yapıyorsun?
Anneciğim.
E ama açma şimdi, yemek yiyecek.
Ee? Bu balık.
Yemek yiyeceksin. Yeter Osman.
Ay.
Bir sen rahatsız etme.
Anneciğim dolu. Dolu.
Sen ama şekerleri yemekten önce yememelisin.
Bakayım geldi.
Aa, hadi baba aşkım bakın.
Yemek bu arada geldi. Bu restoran çok lezzetli fast food hazırlıyor. Adını ve nerede olduğunu öğrenmek istiyorsanız kanala takip edin arkadaşlar. Ve like atmayı unutmayalım. Bak bu crispy. Bir de şiş tavuk. Nurcuğum için.
Çok anneciğim.
Bu da crispy roll. Osman'ım. Kaşarlı biber çok seviyorum.
Çok anneciğim.
Çok mu beğendin?
Bayıldım.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanal takip etmeyi unutmayın. Ve yarın size Ramazan süslemelerini nasıl yaptığımı göstereceğim. Hoşça kalın.